Cümleten selamun aleyküm sayın dostlarım. Hayırlı akşamlar diliyorum. Şöyle bıldırcınlarla açılışımızı yapalım. Bugün güzel bir kuş atalım, izleyelim. Artık sefer kuşuna hasret kaldık biliyorum. Ama bugün günlerden ne olsun? Ne olsun? Anam bunların suyu bitmiş. Neyse. Uçuştan sonra vereceğiz. Şimdi şu gördüğünüz var ya arkadaşlar. Bu ördek ayaklı. Bunu Veysel, bizim beyazcı Veysel indirmiş. Dedi ki abi bir kuş yakaladım. Ayakları böyle ördek gibi. Ayakları bunun ördek gibi arkadaşlar. Bir resmini yolla dedim. Baktım çok güzel. Rengi falan gördüğünüz gibi çok hoş. Dedim ki oynuyor mu? Dedi ki abi ta buluttan geldi indi. Dedim bana getir de ben bunu bir deneyeyim. Hiç ördek ayaklı bir kuş uçurmamıştım çünkü. Perdeli uçurdum ama bundan uçurmadım. Velhasıl kelam getirdi. 4 aydır falan ben bunu bir fiil uçuruyorum arkadaşlar. Geldiğinde hiç takla atmıyordu. Şimdi sefere başladı. Teke aldım. Bugün bunu izleyelim isterseniz. Hem de hiç uçurmamış arkadaşlar görürler, görmüş olurlar. Ben de izlerim. Son aşamaları ne durumda. Güzel böyle taban taklalı falan gidiyor. Bakalım bugün günündeyse bize güzel bir performans sergiler herhalde. Evet, bismillah dedik. Kaldırdık. Havamız nasıl derseniz arkadaşlar, havamız çok güzel. Böyle soğuk değil. Tabii mont giyiyoruz ama soğuk değil. Rüzgar yok. Atmaca hariç hiçbir şey yok arkadaşlar. Havamız güzel. Gayet bir kuş için ideal bir hava. Aferin kız sana. Kuş dişi arkadaşlar bu arada. Eş almış. Neyle eş almıştı? Bu benim Ankara Gökü'yle eş almış arkadaşlar. Aşamaları da nasıl oldu biliyor musunuz? Hani beslememiş, daha önce beslememiş arkadaşlar için hani şey söyleyeyim. Nasıl söküldü, ne zaman söküldü, ne yaptı falan onları söyleyeyim. Özelliklerinden biraz bahsedeyim. Çünkü ben de ilk defa uçuruyorum böyle bir kuş. Kuş arkadaşlar ilk geldiğinde kuşlara, yavrulara uyum sağlayan bir kuştu. Nefesliydi yani. Öyle 2 dakika uçup inen bir kuş değildi. Yanındaki kuşlar inmeden inmiyordu, öyle söyleyeyim size. Ama sökülme aşaması biraz uzun sürdü arkadaşlar kuşun. Daha sonrasında uçtu uçtu. Hiç bel bile kırmadı, öyle söyleyeyim size. Kuş yani böyle bel kırayım yok götleyeyim falan hiçbir şey yapmadı.
Derken 2 ay, 3 ay hiç bel kırma herhangi bir şey yok. Böyle sadece düz uçup indi, düz uçup indi. Bir tane bile takla atmadı, bel de kırmadı. Lan dedim bu nasıl kuş arkadaş? Hani kostüm falan mı zannettim? Anlatabiliyor muyum? Yani hiç takla atmayınca herhalde dedim boşuna uğraşıyoruz bununla. Derken baktım bel kırmaya başladı. Ortalama 2 hafta, 3 hafta falan böyle bel kırmaya başladı. Derken havada dönmeye başladı böyle ufak ufak. Ondan sonraki aşamasında da arkadaşlar taklayı sertleştirdi. Taklayı sertleştirdi ama biraz esnekti. Gelip yani böyle perdah yapmadan iniyordu. Direkt iniyordu yani. Takla atıyordu yukarıda böyle 1-1, 2-2. Ama perdah yapmadan normal gelip iniyordu kuş. Akabinde sıka düştü bu sefer. Bu sefer yerden hiç kalkamaz oldu. Sıka düştükten sonra arkadaşlar herhalde bir 10 gün falan sıkta kaldı bu kuş. Yerden hiç kalkamadı yukarıya. Daha sonrasında baktım başladı uçmaya. Sersem sersem havada deli dana gibi bir o yana bir bu yana dönmeye başladı. Ortalama arkadaşlar herhalde 2 hafta falan olmuştur bunu teke alalı. Bu hareketleri de hiç yapmıyordu. Onu da belirteyim. Geliyordu, direkt iniyordu. Perdah yapıyordu. Artık son aşamalarında da ufak ufak perdahlara başlamıştı. Mesela geliyor bir tane atıyor, perdah yapıyor, iniyor. İki tane atıyor, perdah yapıyor, iniyor falan. Derken derken kuş bu sefer gelip böyle 1-2, 1-2, 1-2 atmaya başladı. Şimdi de gördüğünüz gibi son aşaması da bu. Bundan sonra ne yapacak? Ben de sizler gibi bilmiyorum ama hani şeyi güzel. Performans olarak kuş üstüne koya koya gidiyor. Gerileme yok kuşta. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, kalktığı yere iniyor. Herhangi bir yere indiğini bugüne kadar hiç görmedim. Hani gideyim salak gibi ağaca oynayayım veya ağaca ineyim, ileriye ineyim falan öyle bir şey yapmadı bugüne kadar. Bu çökme işi var ya arkadaşlar. Bu adam gibi hani gelip şu an güzel sefer yapıyor. Metraj yok ama hani taban taklasın falan daha 2 gün falan oldu, öyle söyleyeyim size. Ne 2 gün ya 3 gün. Onun haricinde hiç bir numarası yoktu. Hani bazen söylüyorum ya, kuş işi sabır işi diye. Sabretmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hani ben kuşun üstüne düştüğüm için sonunu gördüm. Mesela bu kuş atıyorum sıradan böyle çoluğun çocuğun elinde olsaydı bir ay, kimse bu kadar uzun süre bir kuşun oynamasını beklemez arkadaşlar. 4 ay oldu. 4 ay beklemez. Yani 2 ay baktın hayvan takla bile atmadı. Hani ben bile şüpheye düştüm. Hani 2 ay besler ondan sonra gönderir kuşu. Hani sabretmek dediğim bu arkadaşlar. Oyun kuşunda sabırlı olacaksınız. Tabii böyle sürprizler olunca, böyle hani bilmediğiniz bir kuş olunca Bir de oynamayınca insanın morali bozuluyor gerçekten de. Ama benim işim bu. Biliyorsunuz ben kuş sökmeyi severim. Benim işim kuş sökmek. Biliyorsunuz Mutlu'dan kerkük aldım, onu söktüm, bunu söktüm. Sökerim arkadaşlar. Benim işim kuş uçurmak. Ben seviyorum yani böyle değişik kuşlar uçurmayı. Kendi yavrularımı da izleyeceksiniz. Onlardan da bir bozum vardı. Onu atmaca yedi. Gök'ün yavrusu çok da güzel olmuştu. Bir görmeniz lazımdı yani, o kadar söylüyorum size. Ama perçem bozum var. O da hani makine gibi gidiyor ama daha henüz böyle perde olayına girmedi. Gelip direkt iniyor. Tutmamış da olabilir. Onu da bilmiyorum. Daha hani erken bir şey söylemek için kuşla ilgili. Bir göküm var. Gök bir sürpriz bir gök uçuracağım size. Haydi kızım. Sürpriz bir gök uçuracağım size. Onu da bundan sonraki videoda uçuracağım. Muhakkak onu izlemenizi tavsiye ederim. O da çok güzel oynuyor arkadaşlar. O biraz daha böyle seri gidiyor. Bu da güzel. Güzel olacak bu kuş. Dikkat ederseniz tabanlı mabanlı gidiyor. Yani taban taklası koymadan gitmiyor. Biraz sersemliyor ama yalnız. Bakın şimdi geldiğinde göreceksiniz. Biraz sersemliyor. İşte kuştan kuşa değişiyor arkadaşlar. Bu daha şu anki aşamaları gayet iyi. Şimdi bu yumurtaya yatsın, yavruya kussun, bir bakalım ne yapacak. Benim Ankara göküyle eş almış. Ama burada biliyorsunuz uçum kümesinde pek böyle yavru alıp işte yavru çıkarılacak bir pozisyon yok. Çalışılır bu kuşun. Yani altı bir denenir yani, öyle söyleyeyim size. Kerkük çok güzel oynuyor. Mutlu'dan aldığım Kerkük mükemmel oynuyor. Bu ara biraz kızmış. Pek hoşuma gitmiyor. Uçmak istemiyor çünkü kuş. O yüzden onu uçurmadım bugün. Bugün bunu uçurdum. Yarın da gök uçuracağım nasipse. Artık videolarımıza start verdik arkadaşlar. Havalar güzel oldukça çekim yapmaya devam edeceğiz. Tabii inşaat da aynı şekilde gördüğünüz gibi devam ediyor. İnşaat benim için tabii birazcık handikap oldu ama yapacak bir şey yok. Niye böyle uçuyor bu? Bir şey gördü. Atmaca mı var? Arkadaşlar hazır. Aha bak bak bak. O ne geliyor lan oradan? Bu ne lan böyle? Bakın size bir şey göstereceğim. Bak bunu gördüm. Bu ne? Ördek mi bu? Ha, ördek. Görüyor musunuz? Bunu gördüm. Hemen anlıyorum. Uçuşundan anlıyorum kuşun bir şey gördüğünü. Bak kanatları görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi kanat çırpışına iyi bakın. Bak. Bak. Bu korkma uçuşu bakın. İyi bakın kanatlara. Görüyor musunuz? Eğer kuşunuz yukarıda bu şekilde uçuyorsa, sağa sola kaçıyorsa, gidiyorsa bilin ki bu bir şey görmüş. Buna daha önce atmaca saldırdı da o yüzden böyle çok korkuyor. Hatta bir ara uçmak istemedi kuş. Fakat bakın şöyle geliyor. Nerede? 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 Anam, ooo, güzel kaptırdı geliyor.
Bir ara uçmak istemedi arkadaşlar. O derecede bir <clears throat> saldırıya uğradı bu kuş. Buna da vurdu. Tüylerini falan aldı ama yara veremedi kuşu. O yüzden biraz şanslı. Kuşunuzu arkadaşlar şimdi atmacanın bol olduğu yerlerde tek uçurmanızı tavsiye ederim. Bunu daha önceki videolarda da belirttim. Çok sık da bu konuyla ilgili bir video çektim. Belki ilk defa izleyen arkadaşlar vardır. Belki kaçıran arkadaşlar vardır. O yüzden ayrıca da bu konuyu bugün bir işleyeyim size. Şimdi atmacanın bol olduğu yerlerde arkadaşlar kuşunuzu tek uçurmanızı tavsiye ederim. Ha, ben vermiyor muyum? Ben veriyorum. Ben veriyorum ama ben de atmacaya veriyorum ama ben grup halinde uçurmak zorunda olduğum için veriyorum arkadaşlar. Tek de hiçbir kuşumu almadı. Yani bugüne kadar atmaca benim tek uçurduğum hiçbir kuşu almadı. Çünkü neden? Zaten mümkün mertebede kuşları tek uçurmaya çalışıyorum. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Kuşlar tek uçtuğu zaman gözü hep etrafta olur. Yani şöyle düşünün. 2-3 arkadaş gidiyorsunuz, yolda yürüyorsunuz. 2-3 arkadaş yolda yürüyorsunuz. Böyle tehlikeli bir yolda yürüyorsunuz, tamam mı? Ama hep birbirinize bakarak yürüdüğünüzü düşünün. Ya araba vurur ya bir çukura düşersiniz. Aferin kızım. Geldi yerine indi. Şöyle şeyin de yerde de göstereyim size. Kaldırmayayım da bari. Bir tane daha atayım. Hazır vaktimiz varken. Şimdi ne atayım, ne atayım, ne atayım. Ne atalım? Buradan mı atalım? Gel lan Duman Bey. Messi atalım. Lan gelsene oğlum ya. Allah Allah. Heh. Ne diyorduk? Ha. Tek uçurduğunuz zaman gözü etrafta olur arkadaşlar. Hani 3-4 arkadaş yürüdüğünüzü düşünün. Önünüzde çukurlar var, bilmem hendekler var diyelim. Ama siz birbirinize bakıyorsunuz. Ne olur? Doğal olarak çukura düşersiniz. Bunlarda da böyle aynı şekilde. Kuşlar birkaç tane olduğu zaman birbirlerine bakarlar. Normalde bu boş inmez arkadaşlar ama su vermeyi unutmuşum. Büyük ihtimal ondan olabilir. Belki de atmacadan korktu, ondan da olabilir. Ördekten korktu, ondan da olabilir. Neyse önemli değil. Bunlar ne? Karga. Kumru mu? Heh.
Mümkün mertebe arkadaşlar kuşlarınızı tek uçurmaya özen gösterin. Yavru aşamalarında en büyük sıkıntı o. Ha tekte de benim en korktuğum zaman ne zaman biliyor musunuz? Gelip sefer yapıyor ya, o ara. O ara kuş savunmasız oluyor. O ara çok rahat kuşu alabiliyor. Ama onun haricinde havada normal uçuş yapıyorken pek korkmuyorum. Sıktaysa çok korkuyorum. Özellikle sersem de hani sıkta oluyor ya, devamlı takla atıyor ya havada. O tam bir atmacaya açık bir hedef haline geliyor. O zaman çok korkuyorum. Bu arada arkadaşlar dipnot alarak da belirteyim şunu. Kuşları bayağıdır uçurmuyordum ben. Burada havalar bir bozdu. Aralıksız bir hafta 10 gün falan bir yağmur yağdı burada. Tabii sabah yem veriyoruz, akşama kadar yatıyorlar. Yani 10 gün bu hayvanları sadece yedirdik içirdik. Yedirdim içirdim. Lan daha yeni yeni uçmaya başladılar ha, öyle söyleyeyim size. Bu şey değil yani. Hani böyle bir fil antrenman vermiş durumda değilim. Zaten video da çekmiyorum biliyorsunuz. Kilolandılar. Ulan kaldırdığım kuş uçmuyor. Kaldırdığım kuş uçmuyor. Pat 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 geliyor, bir seferde yıkılıyor. Bir seferde yıkılıyor. Nasıl moralim bozuldu, uyuz oldum anlatamam yani. Dedim siz mi yaman ben mi yaman? Bunları yem oranını düşürdüm. Devamlı uçurdum arkadaşlar. Aralıksız her gün uçurdum. O yüzden böyle birazcık zayıflattık. Biraz kondisyon yaptırdım. Şimdi ufak ufak meyvelerini topluyorum. Sizin de başınıza gelecek zaten biliyorsunuz. Malum kışa girdik. Antalya'da da çok uzun yağmur yağıyor arkadaşlar. Bir yağdı mı bir haftayı buluyor. O yüzden en büyük sıkıntılarımızdan birisi yağmur ve rüzgar. Messi'yi öbür arsadan biliyorsunuz zaten. Herhalde yaşını doldurmuştur diye tahmin ediyorum. Ben tam tarih olarak bilmiyorum. Bunu Şenol abi sağ olsun. Bu da Şenol abinin hediyesi. Onun da sitesi vardı. Sayfası vardı. Şenol Bahtiyar. Oradan da onu takip edebilirsiniz. O vermişti bana. Bunun bir kardeşi daha vardı. İki kardeş ama aynı çıkmadı arkadaşlar. Bir tanesi sıkta, yani hep takla atıyordu. Onu beğenmedim. Bu güzel erken söküldü. Erken sefere başladı. Onu beğenmedim. Onu hediye olarak birine verdim. Ben biri benden kuş almıştı. Dedim ki şunu da bir al. Hani ben bir kardeşini uçuruyorum zaten. Sen de onu dene. Ne yaptı bilmiyorum inanın. Ben onu hediye olarak kuş satın alan bir arkadaşımıza onu hediye olarak yanına koydum, gönderdim. Ondan sonrasını bilmiyorum, akıbetini. Ben bu kuşun uçuşunu çok beğeniyorum arkadaşlar. Kanat sesinden biraz zayıf. Ama hareketleri çok iyi. Öbür arsaya çok iyi oynuyordu. Burası geniş arazi olduğu için biraz daha böyle akrobasi falan yapmıyor. Olsun yine de güzel, istikrarlı. Ne zaman uçursam oynuyor kuş. İyi kötü beni tatmin ediyor yani. Şuna çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Oynayan kuş erkek olmalı. Yani dişi kuş Güzel ama dişi kuş çok nazlı bir hayvan. Nazlı oyunları var. Oynatabiliyorsanız arkadaşlar kuş erkek olacak. Bunu sakın unutmayın. Erkeğin oynayanını bulduysanız havada kapın. Çünkü erkek kolay kolay bozmaz arkadaşlar kızmadan. İyi bir erkeği 3 yaşında da uçursan oynuyor, 5 yaşında da uçursan oynuyor. Öyle nazlı mazlı değil. Dişilerin ne yapacağı hiç belli olmuyor, emin olabilirsiniz. O yüzden mesela yavru aldığınız zaman kuşlarınızdan erkeğe daha çok önem verin. Erkeğin kuş oynayacak kuş erkek olacak arkadaşlar. Eğer damızlık yapacaksanız da dişi de çok önemli. Erkek de çok önemli ama erkek adamı yanıltmaz ya. Saldığınız zaman korkmadan uçurun yani. Ben şimdi duman olsun, gök olsun, bakın bunu ben geçen seneden beri uçuruyorum. Hiç bozduğunu görmedim. Hep bir şekilde tatmin eder, seferini yapar yani. Sadece bu kızdıkları dönemlerde birazcık sorun oluyor. Onun haricinde pek bir şeylerini görmedim. Yanlışını görmedim. Bir hatasını görmedim. Şöyle biraz açığa geçeyim. Ya sineklerden bir kurtulamadık arkadaş. Akşamları yine mekandayız. Yeni mekanımız burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inşaatı bıraktık. Başka inşaata geldik. Artık amel olduk yani burada. Çocuklar da bakın görüyor musunuz nasıl oynuyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum. Orada kazıyorlar, ediyorlar, bir şeyler ediyorlar ama. Çocuklar şanslı tayfa arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Burada boş arazi çok. Kızım sen niye kalktın şimdi ya? Allah Allah. Niye kalktın ki sen şimdi? Ne güzel oturuyordun oturduğun yerde. Okus. Yere bir kuş atayım da. Şunların inişlerini biraz hızlandıralım arkadaşlar. Kapıyı açamıyorum. Kapıyı açarsam hepsi uçuşa geçer bunların. O yüzden şu şeyleri atayım da bari. Şu yavrular var. Onları bir atayım. Bir onları da bir nefeslendirelim. Bu deve tüyü hala taklayı çevirmedi. Sefere başlamadı namussuz. Şunlar da bir iki dakika uçsun da. Lan uçsanıza lan danalar. Yeter o kadar kanat çırptınız. Aha, duman taklaya dönmüş. Aferin lan sana. Bak sertleştirmiş de. Lan Miro sen de uçacaksın mı? Uç lan hadi. Tepeli Miro'muz. Benim hedef kuşu arkadaşlar. Mükemmel. Aha vallahi duman. Bak duman dönmüş taklayı. Çok güzel. Buna sevindim. Güzel.
Deve tüyü çok geç açıldı. Boz vardı. Biliyorsunuz boz ayna kuyruk da bu kardeş. Son videoda o var zaten. Bu da onunla kardeş, yumurta kardeşler ama bu biraz geç sefere başladı. Yani geç taklaya döndü. Daha henüz seferini göremedik. Bakalım ileriki günlerde ne yapacak. Şöyle lan çıkın lan hadi çıkın namussuzlar sizi. İnşallah uçmazlar diye ümit ediyorum. Heh. Ay vay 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 kızıma bak kızıma. Daltonların en küçük kardeşi. Perçemli vardı ya arkadaşlar, ameliyat etmiştim bunu küçükken biliyorsunuz. Oh. Aman siz kalkmayın. Evet şu an tam atmacalık. Maşallah maşallah. Tam atmacalık. Hadi yavrularım inin canlarım. İnin kuzularım. Size yem vereceğim şimdi. Ne kaldı? Dalton yavru ve duman. Bunlar da insin. Videoyu kapatalım. Yem de bahçede kaldı da neyse. Bu Dalton da arkadaşlar daha henüz perdaha başlamadı. Sefer yapınca kaptırıp gidiyor ama perdahlanmadı henüz. Geliyor konuyor yani, öyle söyleyeyim size. Bu bir yumurtaya yatırıp bir yavruya kusturmak lazım bunu. Ondan sonrasında finalini görürüz. Ama hiç iyi olmadı. Siz böyle uçuyorsunuz. Pek hoş değil yani. Yoruldum ya. Arkadaşlar çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Beni mutlu ediyorsunuz yani. Özlemişsiniz de belli. Ama ne yapalım işte. Vallahi şu an o kadar yorgunum ki emin olun. Ona rağmen video çekiyorum. Akşama kadar insanlarla konuşmaktan benim zaten çatlıyor. Bir de geliyorum kendim konuşuyorum deli gibi. Bir de kamerayı tutuyoruz 20 dakika. Vallahi boks yapsak hani boksörler böyle kollarını yukarıda falan tutuyor ya. Ben antrenmanlıyım emin olsun. Çok yükseldiniz siz, alçalın. Kızlar size bir pırıltı çakacağım da gökmek kalkar diye korkuyorum. Boz var yerde. Ne yapacağız? Bunları bir içeri mi soksak? Arkadaşlar videomuz böyle olsun. O ne lan? Arap uçuyor bir tane sıkta. Aa vallahi kaçak var ha. Bak göstereyim size. Görüyor musunuz? Bak. Bak bir tane sıkta Arap var ileride. Allah Allah. Kimin acaba? Nerede lan? Kayboldu vallahi.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Şu tarafa bir bakayım ya, merak ettim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmuyoruz. Bundan sonraki videoyu kaçırmayın. Bir gök uçuracağım. O da çok güzel. Çok beğeneceksiniz. Şimdilik hoşça kalın.